Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mücella, musaffa, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, Eshab-ı Kiram'ın, Enbiya-i İzam'ın, Sadat-ı Kiram hazaratının, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, vatanımızın, milletimizin, bütün İslam dünyasının selametine, şerirlerin şerlerinden muhafazası için bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimeleri muktezasından hisseler almayı ihsan eylesin cümlemize. Malum bu dünya bir imtihan dershanesi. Cenab-ı Hak peygamberleriyle irşad ediyor. Suhuflar ve kitaplarıyla irşad ediyor. Kainattaki azamet tecellileriyle, sanat harikalarıyla irşad ediyor. Rabbimiz kulunun cennete girmesini istiyor. Ve bu iki engel, nefis ve iblis engelini bertaraf etmesi de zaruri. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bize devamlı mesajlar veriyor. Ve bu mesajlara bir gönül vermemiz ve tatbikata geçirmemiz. Bilhassa Kur'an-ı Kerim'in son üç cüzü istikbalimize ait, gerçek istikbal. Cenab-ı Hak diğer bir ayet-i kerimede, ey iman edenler, Allah'tan ittika edin, herkes yarına ne hazırladığına baksın. Yani bu dünyadaki yarınlar izafi bir yarınlar. Esas yarın ahiret yarını ve bu ahiret yarından sonra istikbalimiz belli olacak ve bu istikbale hazırlanabilmek. Cenab-ı Hak kıyametin bir şiddetini bildiriyor.
Bu dünyada imtihan aleminde en ufak bir rahatsızlıktan, bir hastalıktan korkuyoruz. En ufak bir depremden vesaireden gelen arizi ve semai felaketlerden bir endişe içindeyiz. Canımız çok tatlı. Yani Cenab-ı Hak esas olan bir şiddetli günü bildiriyor. O şiddetli güne hazırlanmamız. Zaman çok mühim. Her şeyi geri almak, bedelini ödemek mümkün fakat geçen zamanı geriye almak mümkün değil. Yani hayat ırmağı çok hızlı akıyor. Cenab-ı Hak her ayette bize ayrı ayrı bir kalbi derinlik istiyor ve tefekkür istiyor. Yine bu kıyamete ait okullar, ilk ayet, şiddeti her yere yayılmış olan bir günden korkarak verdikleri sözü yerine getirirler buyuruluyor. O kıyamet hakkında çok muhtelif ayetler var. Korkutucu ayetler var. Sevindirici ayetler var. Ben oradaki o manzaraya birkaç ayet burada nakledersek, Enbiya suresinin sonunda Cenab-ı Hak düşün o günü ki diyor, yazılı kağıtların tomarın dürer gibi, yani bir kitabın sayfalarını dürer gibi o gökyüzünü düreceğiz buyuruyor. Yani dürülen o gökyüzü sonsuz bir okyanus, bir boşluk okyanus. Ne kadar yıldız var sayısı adedi bellidir, rakamlar biter. Denizde, çöllerde ne kadar kum tanesi varsa o kadar yıldızlar var, galaksiler var. Hepsini o gün düşün o günü diyor. O günü tefekkür et. Hepsini bir kitabın sayfalarını dürer gibi, bir tomar kağıt dürer gibi düreceğiz Cenab-ı Hak buyuruyor. Tıpkı diyor ilk yaratmaya başladığımız gibi. Onu tekrar eski haline getireceğiz. Bu diyor üzerimize aldığımız bir vaattir diyor Cenab-ı Hak. Bir sözdür. Allah'ın sözü bu, bir faninin sözü değil. Bu mutlaka yerine gelecek. Onun için o günü düşün buyuruyor. Düşün, hareketlerini ona göre tanzim et. Yine Cenab-ı Hac suresinde başından itibaren o kıyamet günün depreminin büyük bir deprem olduğunu. Şöyle basit bir dünya depremi gibi değil. Yine birkaç misal veriyor Cenab-ı Hak orada. Bir emzikli kadın nasıl orada çocuğunu bırakır diyor. O öyle bir, yani bir annenin öyle bir misal veriyor ki Cenab-ı Hak emzikli olan bir çocuğunu bırakması imkan, imkanı yok. Yani o emzikli çocuk anneye bir zamp gibidir. O şiddetten bırakacak buyuruyor. Hamile kadın da itrah edecek buyuruyor korkudan.
O gün insanlar bir sarhoş vaziyette ve bu sarhoşluk Allah'ın azabından bir sarhoşluk durumunda. Yine Cenab-ı Hak Müzzemmil suresinde peki diyor inkar ederseniz diyor çocukları ihtiyarlayacak o günden kendini nasıl kurtaracaksınız? Yani bugün biz hiçbir çocuğun korkudan ihtiyarladığını görmüyoruz. Mümkün değil o. Ve ne kadar bir şiddetli gün ki o günün şiddetinden çocuklar aksakallı, yüzleri buruşmuş, kırışmış ihtiyarlar haline gelecek buyuruluyor. Yani bugünden kendimizi korumamız. Bunu nasıl koruyacağız? Kur'an'daki mesajlara gönül vermek, sünnet-i seniyenin izini iyi takip etmek ve bunu da yapabilmek için muhabbetin artması. Yani muhabbet olmasa olmaz. Aşağıdaki ayet İbn Abbas rivayetiyle Ata diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh bir gece hurma bahçesini suladı. O hurma bahçesi sulamanın neticesinde mukabilinde biraz arpa aldı. O arpayı getirdi. Fatıma validemiz o arpayı öğüttü. Bir yoksul geldi, lillah dedi. Allah için ver dedi. O pişirdiği yemeği verdiler. Yine Fatıma validemiz yine öğüttü. Bir yemek daha yaptı. Aynen verdi. Kendini bırakmadılar hiç. Yine o sıra bir yetim geldi. Yetim de lillah dedi. Allah için ver dedi. Onu da verdiler. Allah için de kendi hiçbir şey bırakmadılar. Yani bize yetecek kadar demediler. Allah için ver dediler. Yani bir kalbin frekansı, Cenab-ı Hak'la bağlantısı, Allah için ver dediler. Yine tamamını verdiler. Üçüncü olarak yine aynı arpa ekmeğinden yine pişirdi Fatıma annemiz. Üçüncüde de esir geldi, köle geldi. Belki bu köle de bir rivayette Hristiyandı. Yani Müslüman değildi. O da geldi, o, o da lillah dedi, Allah için ver dedi. Ona da verdiler. Ve o günü aç olarak geçirdiler. Diğer bir rivayette de üç gün üstüne tam iftar vakti geldi. İftar vaktinde ona temlik ettiler. Yoksula, yetime ve şey üst üste üç gün suyla oruçlarını açarak üç gün o şekilde devam ettiler. Bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Bu ayet-i kerime onlar kendi canlarını çekmesine rağmen, yani kendileri aç, yemek istiyorlar. Kendi canlarının çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire verirler. Yani bu Cenab-ı Hakk'a olan lillah bir bağlantı ölçüsünü bildiriyor. Allah'a olan bir muhabbeti bildiriyor. Bir de Fatıma ve Ali Efendilerimiz şefkatini ve merhametini bildiriyor.
Demek ki kulda ne kadar bir muhabbet olacak Rabbimize karşı. İnsan olarak dünyaya getirdi. Diğer mahluk olarak gelebilirdik. İslam'la şereflendirdi. Bundan daha üstün bir lütuf mu olabilir? Külli iradeyle Müslüman olarak dünyaya geldik. Buna mukabil öyle bir Cenab-ı Hakk'a bir teşekkür hissi içindeler ki, öyle bir teşekkür kendilerini bir muhabbete sevk etmiş ki, gelen lillah deyince Allah'a veriyorlar. Ye uzu sadakat. Çünkü ayette Cenab-ı Hak sadakaları ben alırım buyuruyor. Tövbeleri ben kabul ederim, sadakaları da ben alırım buyuruyor. Burada tam bu sadakayı Allah'a veriyorlar. Üç gün ya üç seferde. Ve bunu verirken de Cenab-ı Hak onların bir iç dünyalarını bildiriyor. İç dünyalarında da biz sizi Allah için doyuruyoruz diyorlar. Sizden bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz diyorlar. Yani bizim halimiz lillah diyorlar. Demek ki burada Cenab-ı Hak bu ayette bize ne kadar Cenab-ı Hakk'ın muhabbetimiz var, ne kadar sevebiliyoruz, ne kadar kendimizden kesip verebiliyoruz. Ne kadar Allah sevgisinin, muhabbetinin bizde bir ölçüsü var. Bir de verirken kalbi durumumuz, Ahmet'i, Mehmet'i görmüyoruz. Onlar bir vasıta, biz bunu Cenab-ı Hakk'a veriyoruz. Ya uzun sadakat, Cenab-ı Hak o sadakaları alıyor. Tabi bu isar oluyor. Yani kendinden koparıp verme. Eshab-ı kiram bu misallerle dolu. Evliyaullah bu misallerle dolu. Davud-u Tai'nin talebesi bir et yemeği getiriyor kendisine. Davud-u Tai ete bakıyor, talebesine bakıyor. Gönlü kırılmasın diye. Nasıl ben bu gönlü kırılmadan bu ikramı halledebilirim diye. Bu ikramı yerine gönderebilirim diye. Talebesi firasette, hocam diyor, siz diyor günlerce diyor etten mahrumsunuz diyor. Ben de bunu zor elde ettim diyor. Ve sizin için getirdim diyor. Bir Evliyaullah'ın firaseti nasıl ikna edecek kendisine? Evladım diyor, şu iki yetimden ne haber diyor. Efendim onlar bildiğiniz gibi diyor. Yani ne güzel bir ifade. Sallallahu aleyhi ve sellem o ruhani yapısı nasıl aksetmiş? Evladım diyor, bunu ben yersem diyor, bir müddet sonra dışarı çıkacak diyor. Ve bu iki yetime götürsen diyor, arş-ı alaya çıkacak. Şimdi bu isar oluyor. Ömer radıyallahu anh Şam'a giriyor. Şam'a girerken sıra köleye geliyor. Köle diyor ki efendim siz emirül mümininsiniz diyor.
Halk diyor, beni diyor emir-ül müminin zanneder diyor. Bu, bu hak değil ama diyor, bir hak bile olsa ben feragat halindeyim diyor. Siz binin devede, ben sizin devenizin arkasında yürüyeyim diyor. Yok diyor, geç diyor, bin deveye diyor. Yani öndekilerin arkadakilere, kitlelere bir örnek olabilmesi. Yine muhacirler Medine-i Münevvere'ye geldi, mallarını, her şeyini bırakarak geldiler. Mallarından fedakarlıkla bulunarak geldi. Hepsini bırakarak geldiler. Sırf kalplerini kurtarmak için geldiler. Kalplerini muhafaza etmek için geldiler. Gelince Efendimiz kardeş yaptı Ensar'la, Medinelilerle. Beraber hurma topluyorlardı Ensar'ın bahçesinden ve bunu paylaşıyorlardı. Ensar, muhacirlerin fazla almasını kardeşlerine kendi taraflarına otlar koyuyordu yüksek gibi. Kendileri çok aldı Ensar göstererek muhacir kardeşlerine daha fazlasını vermeye gayret ediyorlardı. Çünkü bunlar Allah için, kalplerini kurtarmak için fedakarlıkta bulundular diye. Bunlar hepsi ne oluyor? İsar olmuş oluyor. Yani kendinden koparıp vermek oluyor. Cenab-ı Hak da bu hali tervic ediyor ve bu hali bize bir numune olarak bu manzarayı önümüze Cenab-ı Hak lütfediyor. Gerekçe bildiriliyor ayet-i kerimede, esbab-ı mucibi bildiriliyor. Niye bunlar bir teşekkür beklemiyorlar? Niçin bunu Allah rızası için veriyorlar? Diyorlar ki biz diyorlar bunu fukarayı verirken kendinden kesip biz abusen kamtarira o kıyamet günden korkarız diyorlar. Hatta burada çetin ve belalı gün tercümesi. Yahut mukassi bir gün, sıkıcı, daraltıcı bir gün. O günün şerrinden korkarız diyorlar. O günün şerrinden korktuğumuz için biz bunu size Allah rızası, sizden bir teşekkür, bir minnet, bir alaka, bir iltifat beklemiyoruz diyorlar. Yani burada ne oluyor? Onlar dünyevi bir ihtiyaç için veriyorlar. Ve bu dünyevi ihtiyaç verirken bu verenler ise bir ahiret selametine kavuşacaklar. Ebedi bir saadete kavuşacaklar. Allah'ın rızasına kavuşacaklar. Yani bunun için Ebu Leys Semerkandi Hazretleri veren diyor alana bir teşekkür edası içinde olmalı diyor. Alanın bir dünyevi ihtiyacı görülüyor. Veren ise Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşacak. Ayet-i kerime ile ilgili nükteler. Yine devamında ayetin. İşte bu yüzden Allah onları o günün fenalığından korur. O kıyametin şerrinden korur. Ve onların o kıyamet günü gönüllerine bir ferahlık verir buyuruluyor Rabbimiz.
Yani lillah olması her halimiz. Demek ki ayet-i kerimenin muktezasından çıkaracağımız infakla ilgili nükteler. Tabi bu yalnız gıda için de değil, her şey için. Yani bir mümin kardeşine bir baston olabilmek. Ona yardımcı olabilmek. Onun muhtaçlığını, ihtiyacını sendeki olan imkanlarla telafi edebilmek. Mümin kardeşine an gelecek kendini tercih edecek. Fedakarlıkta bulunacak. Fani, dünyevi gayeler için de Allah için infak edilecek. Kıyametin şiddetinden korkarak infak edilecek. Ve ihlasla yapılacak infakta Allah'ın rızası olduğunu düşünmek. Müminlerden Cenab-ı Hak böyle buna benzer salih amellerin işlenmesini arzu ediyor. Hatta Sadi Şirazi'nin güzel bir nüktesi var. Diyor ki, hak dostları diyor kimsenin uğramadığı dükkanlardan alışveriş ederler. Kimsenin uğramadığı dükkanlardan alışveriş. Yani garipler, kimsesiz, yalnızlar, terk edilenler. Yani bunlarla münasebet kurarlar. Bunların, bunlar dert, dert ortağı olurlar. O matemlerin civarında bulunurlar. Hak dostları kimsenin uğramadığı dükkanlardan alışveriş ederler.